Bir şeye her odaklandığımızda onu kendimize doğru çekeriz. Düşüncelerimiz ve inançlarımızla insanları, durumları ve nesneleri hayatımıza çağırırız. Bize ulaştıklarındaysa onları gerçekten istemiyorsak yeniden kendimizden uzaklaştırmaya çabalarız. Birçok insan ne yaptığının farkına varmadan direnç yasasını harekete geçirir. Bilinçaltınız ve evrensel bilinç bilgisayar gibi çalışır. Bilgisayar olumsuz talimatları kabul etmediği için ona belirli bir dosyayı açmamasını söyleyemezsiniz. Bilgisayar dosyayı istediğinizi varsayarak onu açacaktır. Zihniniz olumsuz ve olumlu talimatları ayırt edebilir. Fakat bilinçaltınız bunu yapamaz. Zihniniz araba kullanmak, televizyon izlemek veya bir meseleye odaklanmakla meşgulse gönderilen mesajı bilinçaltınız alabilir. Örneğin bir çocuk ev ödevini yaparken zihni tamamen meşguldür. Tam o sırada annesi hata yapma dediğinde bu çocuk bu mesajı bilinçaltıyla alır. Olumsuzluk ekini göz ardı ederek mesajı hata yap olarak algılar. Olumlu bir tavırla ödevini doğru yapabilirsin demek çok daha iyi olacaktır. Bir düşünceyi veya ifadeyi yeterli sıklıkla tekrar ederseniz o sizin bilinçaltınıza işleyecektir. Bazı insanlar hastalığa direndikleri için yaşamlarından hastalık eksik olmaz. Sürekli hasta olmak istemiyorum diye düşünürseniz hasta kelimesi durmadan bilinçaltınıza sızar. Bilgisayarınız sizi hasta edecek bir program aramaya başlar. Bilinçaltınız kendinizi rahat hissettiğiniz durumlarda da açıktır. Korkularınızı hayatınıza çekebileceğiniz için güneşin altında rahatça uzandığınız anlar endişelenmek için kötü zamanlardır. Hayatınızda gerçekleşmesini istediğiniz şeyleri zihninizde canlandırmak için ise mükemmel bir andır. Olmaz, olamaz, yapmayacağım gibi yüklemler ve diğer tüm olumsuzluk ekleri direnç yasasını harekete geçirir.
Bu berbat evde yaşayamıyorum diye düşündükçe o berbat evde yaşamaya devam edersiniz. Geçimsiz bir insan değilim cümlesi yeterince tekrar edilirse kişiliğinizin geçimsiz yanlarını ortaya çıkarmanıza yol açar. Asla annem gibi olmayacağım cümlesi tıpkı onun gibi olacağınızı garantiler. Direndiğiniz şeye dönüşürsünüz. Direndiğiniz her neyse sizin onunla mücadele ederken harcadığınız enerjiyi kullanarak hayatınızda kalmayı sürdürür. Bilgisayara sağlıklıyım komutunu göndermek sağlığı hayatınıza çekecektir. Kendime uygun bir eşi hak ediyorum diye düşünmek o kişiyi size yaklaştırır. Zenginliği memnuniyetle karşılıyorum düşüncesi zenginliği hayatınıza çeker. Güzel bir evde yaşıyorum diye düşünmek güzel evi size yaklaştırır. Ben bilgeyim olumlaması kendi bilgeliğinizle irtibat kurmanızı sağlar. Asla başarısızlığa ya da yoksulluğa direnmeyin. Onun yerine başarıyı ve zenginliği kendinize çekin. Olumsuzluklara direnmek yerine her zaman olumlu düşüncelere odaklanın. Kontrolcülüğü bırakmak enerjinin serbest kalmasını sağlar. Uzun süredir yalnızlığa direniyorsanız, zihninizde yarattığınız dev bir yalnızlık bulutu etrafınızı sarmış demektir. Tüm enerjinizi bu korkuyu kendinizden uzaklaştırmaya harcadığınız için onu dönüştürmek biraz vaktinizi alabilir. Direndiğiniz bir düşünceden sıyrılmanın yapıcı bir yöntemi, onun hakkındaki tüm korkularınızı bir kağıda döküp yakmaktır. Sonra da ne istediğinizi yazıp istediğiniz şeyi kendinize çekmeye başlayın. Enerjinizin arttığını fark edeceksiniz. İki kişi bir kaya parçasını belirli bir yöne doğru itmek isterse ikisi de kayanın aynı tarafında durup iterek onun hareket etmesini sağlar. Ancak birbirlerinin karşısında durup iterlerse kaya daha güçlü olan kişinin gittiği yöne doğru hareket eder.
İçimizdeki karakterler birbirleriyle mücadele ettiğinde de aynı şey gerçekleşir. İçimizde aynı amaç için çalışan iki karakter olduğunda hayatımız sorunsuzca istediğimiz yöne doğru ilerler. Ancak birbiriyle mücadele eden iki karakter varsa olduğumuz yerde kala kalırız. Örneğin bir yönümüz insanlara bağlanmaktan korkuyor, diğeri ise yakın ve düzenli bir ilişki yaşamak istiyorsa bir itme çekme durumu yaratırız. Yaşadığımız ilişki hiçbir yönde ilerlemez ve kendimizi neden bu kadar yorgun hissettiğimizi merak ederiz. Kendi içinize dönüp gerçekten ne istediğinize ve tam olarak hangi bakış açısıyla yaklaştığınıza karar verin. İçinizdeki çatışmayı çözümlediğinizde evrensel yasalara göre o kişi hayatınızdan çıkmak ya da tutumunu değiştirmek zorunda kalacaktır. Direnç yasası kurban bilinciyle tetiklenir. Kurbanlar başlarına gelenler için başkalarını suçlayan, dünyanın onlara borçlu olduğuna inanan ve kendi başlarının çaresine bakmalarının imkansız olduğunu düşünen kişilerdir. Biri, ne kadar zavallıyım, kendi başımın çaresine bakamıyorum ya da ne kadar şanssızım diye düşündüğünde kendini ilahi olanın bolluğuna, cömertliğine ve şefkatine direnen bir kurban konumuna sokmaktadır. Başına gelenler için başkalarını suçlayan kişiler, yarattıkları durumun kişisel sorumluluğunu almaya direnen kurbanlardır. Öfke ya da suçluluk hissettiğimizde yaşamın keyiflerine ve kendi muhteşem niteliklerimize direnç gösteririz. Birçoğumuz hayatımızın bir döneminde belirli bir işi yapmamak için direnmişizdir. Devasa bir giysi yığını oluşuncaya dek ütü yapmamak, yabani otlarla kaplanıncaya dek bahçemizle ilgilenmemek ya da bitirebilmek için korkunç bir çaba göstermemiz gerekinceye dek bir raporu yazmamak konusunda direnç gösteririz. Tek seferde bitirmemiz gereken her görev gözümüze direnç göstermemize sebep olacak kadar zor görünür. Direnç gösterdiğiniz her durum size verilen bir mesajdır. Yoksulluğa direniyorsanız, yoksulluğun size ne söylemek istediğini gözden geçirmenin zamanı gelmiş demektir.
Bir şeylerden mahrum kalmaktan mı korkuyorsunuz? Korktuğunuz şey tam olarak nedir? İstemediğiniz şeylere değil, istediklerinize odaklanın. Tekrarlayan başarısızlıklarla karşılaşıyorsanız sürekli başarılı olduğunuzu imgeleyin. Direnmeyi bırakın. Hayattan ne istediğinize karar verin. Olumlu gelişmeleri kendinize çekmek üzere evrene çekici, coşkulu, hevesli enerjiler göndermeye başlayın. Direndiğiniz şeyler hayatınızda kalmaya devam eder ve enerjinizi tüketir. İstediğiniz şeylere odaklanarak kendinizi hayat dolu hissedin. Rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Derin bir nefes alın ve sakince geri verin. Vücudunuzun ritmini bulduğunuzda rahatlayın. Yavaşça gözlerinizi kapatın. Az sonra söyleyeceklerimi zihninizde imgelemeye başlayın. Şu anda yemyeşil bir ormandasın. Etraftan toprak, çimen ve mis gibi çiçek kokuları geliyor. Bu kokuları içine çekiyorsun.
Kuş cıvıltılarını dinlemeye başlıyorsun. Her adımında daha çok gevşiyor, etrafın daha çok farkına varıyorsun. Zihninden kendi kendine şunları söylüyorsun. Ben kendimi tam da olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. Hayattan ne istediğimi biliyorum. Bilinçaltıma istediğimi yaptıracak düşünce gücüne sahibim. Bolluk ve bereket içinde yaşıyorum. Mutluyum. Sağlıklıyım. Huzurluyum. Özgürüm. Farkında olarak ya da olmayarak yarattığım tüm engelleri iptal ediyorum. Vücudunuzun bu sözcüklerle gevşediğini hissediyorsunuz. Mutluyum. Sağlıklıyım. Huzurluyum. Özgürüm.
Bedeninizle zihniniz aynı yere odaklanmış durumda. Ormanın derinliklerinde sevgiyle ilerliyorsunuz. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Sevgi ve gün ışığı ile kalın.